Hello, kombin yapıyoruz. Part iki. Şimdi bugün ve e, kombin versus kombin ve kombin, hiçbir şey anlamadım. Kombin versus kombin, neyse. İşte kombin yapacağız daha her neyse. Se. Se. Ben neye bakıyorum lan? Hmm, o zaman geçelim. Ya da futbolcu kombini mi yapsak? Tamam, futbolcu kombini. Kombin bitmiştir. Böyle oldu. Bilmiyorum ya. Güzel mi oldu? Güzel oldu diyenler yorumlara. Ee, buna siz buna on üzerinden sizce kaç verirsiniz? Ben buna on üzerinden bir sekiz dokuz arası falan. sekiz buçuk diyelim. Ya öyle yani. Bu arada beni takip et Lin. Tamam mı Lin? Bay bay Lin.